Selam arkadaşlar. Hiçbir videoyu çekemedik telefon kasmasından dolayı. Bu sefer Minecraft, Rey Mysterio falan bir şeyler yapacağız. Yüzümü göstermeyeceğim. Bay bay. Ne haber? Yorumlara yazarsınız. Yüzümü istiyorsanız gösteririm. Annem gelirle izin almam. Önce Rey Mysterio mu yapalım, Eddie Guerrero mu? Veya Undertaker. Bence Undertaker. Undertaker'ın yüzünü yapacağım. Ve şimdi Undertaker için düz bir adam. Undertaker çok büyük.
Babişkolar, ben yatıyorum. He, yatıyorum, uzanacağım biraz.
Uyuyacak mı?
Uzanacağım, sonra uyurum babam zaten.
Azıcık kasalım. Kazalım. Şuradan mor.
Dur, dur, dur.
Çocuklar, 11 oluyor saat. 11'i çeyrek geçe yatağa gidiyoruz. Yarım saatiniz var. Tamam mı?
Tamam.
Bu yarım saatte mi bitecek?
Biter bir 10 dakika falan.
Allah. Bunu bitirene kadar mı?
Ah, istiyorsan yiyebilirsin.
Tamam. Ama baba, yine yapabilir misin?
O zaman bunu bana ver, ben yiyeceğim bunu.
Önce öpecek. Ama bir.
Şu an ilk bir düzgün videomu atıyorum. O yüzden dalga geçiyorum. Geçerseniz kanalı kapatabilirim. Çünkü çok kullanmayacağım kanalı. Evet. Sevilirse baya bir uzun video atarım.
Şimdi Taker'ın yüz gözünü yapacağız.
Bu gözü mü? Hı?
Görüyorsunuz Taker.
Gözünü mü yaptı?
Hayır. Aha. Şunu yap. Ve şurada.
Ben üç tane.
Al tabağını al. Tamam al anneciğim. Al bunu.
Şöyle var.
Hadi.
Şöyle.
Düzgün dur, düzgün dur. Dökeceksin şimdi, düzgün dur.
Bu tarafa doğru. Sonra şuraya gözünü yerleştirelim. Şuraya göz. Taker'ımız hazır. Şuraya kaşını yapacağız.
Undertaker inşallah bok gibi olur.
He?
İnşallah çok güzel olur.
Az önce ne dediğini duydunuz değil mi? Şimdi onu duyacağım.
Evet.
Duymadıysanız. Nasıl? Duyamıyorsanız. Çok zor.
Yakında Mysterio da yapacaksın.
Evet. Abone olun yeter ki yap.
Ben Mysterio JR.
Yok.
O bayağı zor değil mi?
Yok. Her şey yok diyeyim. Yok.
O zaman John Cena yok mu diyorsun?
Yok.
Bu Undertaker mı?